Gazze'nin operasyonu, e, işgali ya da artık bu işin bitirilmesi konusu kapıda mı? Yani İsrail e, blöf mü yapıyor yoksa yapılan hazırlıklar ciddi mi? Çünkü sahadan çatışma haberleri de çok gelmeye başladı. Biz bunu böyle ana konumuz yapmıyoruz ama e, oradaki yerel kaynaklar ya da Hamas'ın yaptığı duyurularda hani e, bilfiil e, meskun mahal çatışmasının hızlandığı yönünde bilgiler var. Siz e, nasıl bir okuma yapıyorsunuz?
Şöyle Sinan Bey, şimdi hatırlarsanız Trump Gazze ile alakalı olarak işte bir barış kavramı kullanmıştı. Sonrasında bu durdu birdenbire. Hiç e, anlamadık neden böyle bir şeyin durduğunu. Trump birden yüzünü başka yerlere döndü. Başka topraklara, başka kıtalara döndü. Önce gitti Afrika'da bir barış çalışması yaptığını söyledi. Geldi ki orada hala çatışma devam ediyor. Sonra e, işte e, bu bahsettiğimiz Zengezur koridoru ile alakalı olarak Ermenistan ve Azerbaycan'la alakalı bir aşamaya girdi. Sonra şimdi de Ukrayna ve Rusya meselesine e, değindi. Yani yüzünü Gazze'ye dönmüyor. Şimdi benim okumam şöyle. Trump e, Gazze'nin işgali meselesine karşı değil. Kesinlikle. Bunun ana sebeplerinden birisi Doğu Akdeniz'deki doğalgaz rezervi. Orada çok ciddi bir enerji yatıyor ve bu enerji kaynağının İsrail veya kendisi tarafından veya kendi ortakları tarafından kontrol edilmesinden yana bir e, tavır sergiliyor. Bir taraftan da e, o e, barış kavramı içerisinde ele aldığı, değindiği e, ülkelerin e, şu an topraklarına göz dikmiş durumda. Mesela önemli elementler dediğimiz işte e, şeydeki Ukrayna'daki e, madenler. Bir taraftan e, Azerbaycan'la yapılan anlaşma sonucunda e, elde işte enerji meselesi. Şimdi bütün bunlara baktığımızda ben şunu görüyorum. Bakın en baştan itibaren barışı Gazze'den başlatarak yukarı doğru çıkmaya çalıştı. Hatta Pakistan ve İran'ı zor durumda bırakarak. Ama bu olmadı. Yani İran belki istenilen seviye onlar için geldi ama Pakistan'la alakalı planları tutmadı. Çünkü o kuşak yolu meselesinde özellikle Çin ve Çin'i e, pasif ederek, pasifize ederek Hindistan'ı gündeme almaya düşünüyorlardı. Olmadı bu. Şimdi yukarıdan sanırım aşağıya doğru bir dönüş var. Dikkat ederseniz bir oval çiziyor Trump. Yani barış anlaşmalarını bir oval çizerek Gazze'ye getirmeye çalışıyor ama o Gazze'ye gelene kadar Gazze'nin işgalinin tamamlanmasını da istiyor. Ve yine ben şunu anlıyorum. Bu Gazze'ye gelene kadar Trump önünde herhangi bir gücün kalmasını da istemiyor. Yani Avrupa liderlerini ip gibi önünde dizmesi, Rusya'nın ağzına bir kaşık bal çalması ve bu şunu gösteriyor bize. Benim mücadele alanım diyor ki iki tane var. Bunun biri Çin'dir, biri de Gazze meselesidir. Çin'i ben bir şekilde e, ekarte edeceğim. Yani o e, yapmış olduğum anlaşmalarla ya da Rusya'yı yanıma çekmemle. Ama yarın İsrail'in Gazze'yi tamamen işgal meselesine giriştiğinde, ki giriştiğini biliyoruz bu arada, yani bunu sonuçlandırma aşamasına geldiğinde benim karşımda kimsenin duramayacağı bir dünya, bir siyasal sistem oluşturmaya çalışıyorum derdinde Trump bu.
E, ben Trump'ın böyle bir e, dönüşüm sonucunda en son barış meselesini Gazze'ye getireceğini, hani sıtmaya razı etme meselesi dediğimiz bir aşamayla Gazze'yi aslında e, İsrail'in bir karakolu haline getirerek işte iki devletli bir çözüm mü veya e, e, işte El Fetih'in e, yönetimine sahip olduğu bir Kudüs'ü mü oluşturmaya çalışacağına dair çok önemli soruların cevaplanması lazım ama şu an öyle görünüyor. Yani Gazze ile alakalı mesele şu an kendi haline bırakılmış durumda. İsrail bence şu an istediğini yapıyor, devam da ediyor. Ama esas mesele Trump'ın ne yapacağıydı. Trump şu an Gazze'yi e, o e, ölüm döşeğine getirme aşağı sürecinin önünde durabilecek bütün güçleri ortadan kaldıracak e, siyasal e, stratejiyi başlattı. Yani A B D İsrail'in yolunu buldozerle açıyor, öyle diyelim Gazze'de. Bu anlamda ben Gazze'de işgalin devam edeceğini, artarak devam edeceğini, istenilen boyuta geldiğinde A B D'nin işin içine girerek bir barış teklif edeceğini ve bununla da istenilen şeyin, yani İsrail'in, katil İsrail'in lehine olanı söylüyorum, maalesef gerçekleşeceğini düşünüyorum. Çünkü son adımda karşımıza çıkacak olan bir İsrail var, unutmayalım. Suriye meselesinde de bizim karşımıza çıkacak İsrail ile A B D. Bunu da bir kenara not edelim. Yani ben bir oval çizerek en son ovalin oku, yani son uç noktasının Gazze ile birlikte Suriye'de bizim karşımıza çıkarılacağını şahsen düşünüyorum ki umarım böyle olmaz. Bu çok ciddi bir tehlikeye dönüşebilir.